Zaten ne demiş şair? Hayat hatıradır. Unutursan ölürsün. Ne güzel söylemiş. Kim bu? Unuttum. Çok ünlü bir dizinin bugünlerde sosyal medyada viral olan repliği bu. Hatıraları unutturan Alzheimer hastalığını konuşacağız. Ben Fatma Demir Turgut. Konuğumuz doçent doktor Gül Yalçın Çakmaklı. Kendisi Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Alzheimer Derneği Ankara Şube Başkanı. Efendim, Alzheimer hastalığı ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Beynimiz neden unutmak ister?
Alzheimer hastalığı dünyada en sık görülen nörodejeneratif hastalık, yani beyin dokusunun yıkımıyla giden bir hastalık ve en önemli belirtisi de yakın dönemli olayların unutulması. Bunun dışında eşlik eden başka e, bilişsel yeti kayıpları da oluyor. Mesela hesap yapma güçlüğü, isimlendirme bozuklukları, işte el becerisinde kayıplar, dikkat bozukluğu, yolları karıştırma gibi bilişsel yetilerde bozulma ile kendisini gösteriyor.
Peki efendim, Alzheimer hastalığında risk faktörleri nelerdir?
Alzheimer hastalığında en önemli risk faktörü aslında yaş. Yaşlanmayla birlikte özellikle mesela altmış yaştan sonra her beş yılda bir sıklığı ikiye katlanarak gidiyor ve seksen beş yaşın üzerinde neredeyse üç kişiden biri Alzheimer hastası. İşte doksanlı yaşların üstüne çıkınca da yüzde kırklara varan bir sıklığı var. Yaş değiştiremeyeceğimiz bir risk faktörü. Yine aile hikayesi, genetik temeller, yani genetik olarak taşıdığımız risk faktörleri, bunlar değiştirilemeyecek risk faktörleri. Bizim için daha önemli olanlar değiştirilebilir risk faktörleri ki burada özellikle damar sağlığı, aslında kalp damar ve beyin damar sağlığını korumak için alacağımız önlemler aynı zamanda Alzheimer hastalığından da koruyucu oluyor. Şeker hastalığı, hipertansiyon, obezite, hiperlipidemi, yani bunlar damarsal risk faktörleri, damar hastalığını artıran risk faktörleri ve bunların kontrol altına alınması, yani şeker hastalığından tamamen kaçmak mümkün olmayabilir ama bunun iyi kontrol altına alınması, hipertansiyonun iyi kontrol altına alınması, kilo kontrolünün iyi yapılması, fiziksel hareketsizlik mesela önemli bir risk faktörü. Bu nedenle egzersizin hayatımızın düzenli olarak bir parçası olması, haftada üç kere elli dakika veya işte daha sık yapabiliyorsak tempolu yürüyüşler, burada egzersizden kastettiğimiz kalp hızını arttıracak egzersizler, sigaradan uzak durmak, sigara yine önemli bir risk faktörü, aşırı alkol tüketimi önemli bir risk faktörü. Bunları kontrol altına almak, yine vurgulanması gereken işitme kaybı, yaşlılıkla birlikte işitme kaybı çok sık karşımıza çıkıyor. Bu konuda dikkatli olmak ve hemen önlem almak, işitme cihazlarıyla önlem almak önemli. İşitme kaybı da önemli bir risk faktörü ve değiştirilebilir bir risk faktörü. Bu konuda yapılan çalışmalar da bu en sık değiştirilebilir risk faktörlerinin düzeltilmesiyle dünya çapında Alzheimer hastalığının neredeyse yüzde yirmi sekiz oranında azaltılabileceğini gösteriyor. Bu yüzden hastalıkla ilgili aslında tedavide ne yapılabiliri konuşurken önlem almak ve hastalığın hiç oluşmamasını sağlamaya çalışmak da büyük önem taşıyor.
O zaman çok büyük bir oran değiştirilebilir risk faktörlerinden kaynaklanıyor Alzheimer'da. Öyle görünüyor.
Evet, yani bunları düzeltirsek büyük bir oranda önleme şansımız da olabilir gibi görünüyor.
Peki efendim, insanlar zaten e, unutkanlık normalmiş gibi algılayıp doktora gitmeyebiliyorlar ya da yakınlarını götürmeyebiliyorlar. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Hı hı. Evet, yani yaşlıdır, unutur gibi bir düşünce toplumumuzda yaygın. Bu nedenle evde hani çok dikkate alınmayabiliyor ya da yaşlı kişi evde çok aktif değilse çok fark edilmeyebiliyor. Bu noktada özellikle hani o kişi unuttuğu şeyleri hatırlayamıyorsa bu bizim için belirleyici. Yani bir eşyayı koyduğu yeri hiç hatırlayamıyorsa ama koyduğu unuttum mu acaba biraz düşünüp hatırlayabiliyorsa burada o zaman çok önemli bir sorun olmayabilir. Ama aynı soruları tekrar tekrar soruyorsa, anlattığı olayları anlattığını unutuyorsa, randevularını, kendisi için önemli işleri yapmayı zamansal olarak unutuyorsa, sadece unutmak değil, öğrenme zorluğu da burada önemli. Yani yeni bir cihaz kullanımını öğrenememek veya verilen yeni bir bilgiyi kullanamamak, yeni gelişmiş bir olayı hafızasında tutamamak gibi bunlar bizim için önemli işaretler. Yer yön bulma bozukluğu da yine önemli veya isim hatırlayamamak, sürekli şey şey deyip hani objelerin isimlerini hatırlayamamak, bunlar önemli işaretler bizim için ve bunu fark ettiği zaman hasta yakınlarının mutlaka hastayı bir e, nöroloji doktoruna getirmeleri önem taşıyor.
Peki Alzheimer hastalığında süreç kişiden kişiye değişir mi? Bazı kişilerde daha hızlı ilerlerken bazılarında daha yavaş mı ilerler hastalık?
Evet, Alzheimer hastalığı gerçekten tek bir hastalık değil, karma bir hastalık ve kendi içinde bazı hastalar çok daha hızlı ilerlerken belirtileri ve hastalığı açısından bazı hastalarımız da uzun yıllar aynı durumda kalabiliyorlar. Burada muhtemelen e, değiştirici başka etkenler var ve biz de hastalıkla ilgili tedavi araştırmaları sırasında aslında bu etkenleri de araştırarak bu etkenler üzerinden belki kişiselleştirilmiş tedavi günümüzün en önemli yaklaşımı. Bu yüzden bu hasta gruplarını tanımlamak ve bunlara özel tedavi uygulamaları da geleceğin yaklaşımı olacak.
Peki efendim, tedavisiyle ilgili ne gibi yenilikler var? Alzheimer hastaları ve yakınları büyük bir umutla bu tedavileri aslında bekliyorlar. Gelecekte mümkün olacak mı tedavisi? Ne dersiniz?
Umutluyum yakın gelecekte elimizde başka tedavi seçeneklerinin olacağına dair. Şu anda en son iki bin yirmi ikide yapılan hangi ilaç çalışmaları var diye böyle toplam olarak bir bakıldığı zaman yüz kırk üç tane yeni geliştirilmekte olan, üzerinde çalışılan, değişik aşamalarda olan ilaç var. Bunların da yüzde seksen üçü yani hastalığın mekanizmasına yönelik, yani hastalığın oluşumunu baştan durdurmayı sağlamaya yönelik ilaçlar. Bunlar arasında belki duyanlar olmuştur. Aducanumab adında bir molekül yakın zamanda geçen yıl Amerika'nın ilaç organizasyonu tarafından, F D A tarafından onaylandı. Ancak Avrupa'da onay almadı. Biraz tartışmalı bir ilaç olarak piyasaya çıktı. Ancak bize yine de umut veren bir ilaç. Beyindeki amiloid denilen Alzheimer hastalığının bu patolojisinden sorumlu esas proteinin temizleyen bir madde bu ilaç ve gerçekten başarılı. Ancak klinik yansıması, yani hastalarda düzelme kısmı farklı, yani çelişkili sonuçlar gösteriyor. Bu nedenle üzerinde daha çok çalışılması gerekiyor. Bunun dışında sadece amiloid proteini değil, işte tau proteini yine diğer bir hastalıkla ilişkili protein, e, hastalıkla ilişkili inflamasyon, yangı süreci, bunun dışında işte bu damar riskleriyle ilişkili, metabolizmasıyla ilişkili, farklı işte oksidatif stres dediğimiz yıkım süreçleriyle ilişkili farklı şeylere yönelik, bileşenlerine yönelik ilaç denemeleri aktif olarak sürdürülüyor. Umut vaat eden çalışmalar da var. Önümüzdeki yıllarda umarım hastalarımız için tedavi seçeneklerimiz artacak.
Dört gözle bu umut verici çalışmaların sonlanmasını bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Doçent Doktor Gül Yalçın Çakmaklı'yla Alzheimer hastalığını konuştuk. Kendisi Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Alzheimer Derneği Ankara Şube Başkanı'ydı. Hoşça kalın diyoruz.